Evet, gördüğünüz gibi şu anda hastanenin önünden, yani Ankara-İzmir yolundan önündeki hastanenin oradan başlayan ve de Muharrem Şah mahallemize kadar gelen bu yol üzerindeyiz. Bu yol yıllardır gerçekten yapılamadı ve de çok dardı. Elektrik direklerini kenarlara aldık ve de iki tane değil aracın, yani küçük aracın iki tane tırın bile geçebilecek olduğu bir genişliğe, mesafeye ulaştırdık. Şu anda vatandaşlarımız, özellikle Sivaslı ve Denizli tarafına giden vatandaşlarımızın ve de bu civardaki yaşayan hem Kediyünü hem başta Muharrem Şah mahallemiz ve de İspiroğlu Çiftliği bölgesi, ama bunun yanında tabii ki karma organizeye her gün gelip giden vatandaşlarımızın bu yolu çok kullandığını biliyorduk. Bu sebepten dolayı da bu yolu Sayın Muhtarımızın da isteği üzerine kısa bir sürede, ne kadar sürede yaptık muhtarım?
Ya oturuşması, kalkışması diyen gibi bayağı bir zaman aldı ama yapılışı çok kısa bir süre oldu yani.
Evet, tabii ki direklerin aktarılması vesaire yaklaşık bunlar bir iki üç ay sürdü ama bir ay içerisinde de yaptık yani tamamını.
Tabii, tabii. Yapımı çok kolay oldu.
Yani yıllarca Ulubey yolunu yapamayanlar konuşuyor ya, biz de buradan cevap veriyoruz. Biz ne yapıyorsak her şeyi en doğru ve de en hızlı bir şekilde yaparız. Onun için on beş yıldır Ulubey yolunu bitiremeyenlere de gerekli e, buradan mesajımızı da veriyoruz. Ben tekrar Uşaklı vatandaşlarımıza, özellikle karma organizedeki e, iş yapan arkadaşlarımıza, bu yolu kullanan hem e, Muharrem Şah Mahallesi'ndeki vatandaşlarımıza, İspiroğlu Çiftliği'ndeki yaşayan vatandaşlarımıza ve de Kediyünü'ndeki vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Kazasız belasız bu yolu kullanmak e, nasip etsin diyorum. Yol artık e, onların istediği bir şekle geldi. Sayın Muhtarım, sizin de görüşlerinizi alalım. Ne, ne düşünüyorsunuz?
yirmi otuz abartmayayım kırk yıldır böyle genişleme, böyle bir asfalt olmadı. Yani emekleriniz için çok çok teşekkür ederiz başkanım.
Biz de tekrar size ve vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın.
Bizim sevdamız Uşak.